Merhabalar arkadaşlar, ben Ata ve bugünkü videomuzda muhteşem bir karşınızda bugün sizlerle beraber arkadaşlar, niye böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Clash of Clans'te Klan Savaşları'nın yepyeni bir bölüm ile beraberiz. İkinci bölümünde arkadaşlar, tamam bunlar hazır. Şöyle nihayet yeniden başlattılar. 3'e 2 yeniyoruz şu anda, daha yeni başladı. Hemen savaş yapıldı. Ben de hemen başlayayım dedim. Belki bugün videomuzda ya şunu yapabilirim çıkışta. Arkadaşlar bunu 2'ye bastım. Basıyorum daha doğrusu. Şunu 2'ye bastım tam olarak. Duvarların hepsini 5 falan yaptım. Bunların hepsini gösteririm. Ama ilk önce bize yapılan bir saldırıyı göstereyim. Blave yapmış. Yani Blave yapmışlar arkadaşlar Altan'a bizim sınıfta. Sınıfın klanı zaten arkadaşlar bu. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Adam devlerini salmış. Oraya mı atılır ya o? Tam ileri görüşlü oldu da bu kadar değil. Ta nereye atıyor ya? Oraya geleceklerini düşünüyorum. Doğru, oraya gelecekler de. Biraz fazla atmış. Bu da böyle yüzde kaç almış? 80 kaç mı? 82 almış. Bizim onlara yapılan iki tane saldırımız var herhalde. 3 hadi canım, Mert yapmış. Video trollendi. Bir şey olmaz. İlk önce onları aldı. Tamam. Demek ki bunlarla saldırıyor. Klan kalesine baktı. Hiçbir şey yok. Saldırıları ejderleri. Aferin, iyi akıl etmiş ha. Helal olsun Mert'e. Bu da 7. seviyeye gelmiş. Hala duvarları 5-4. Kısaca böyle %100'ü almış. Helal olsun Mert'e. Köşelere koyuyorlar ya, şunları sinir oluyorum. 3 tane var. Ben de yakında 3 tane alacağım. Vay, oraya ejder gitmiş bir tane. Şimdi biz de kendi saldırımızı bir yapalım. Bunları topla. O ses neydi lan? Bir gözcük yapalım, birisi çıktı. Keşke duvar kırıcımız olsaydı. Saldıralım bakalım bize sunduğunu. Klan kalemizde bir şey yok. Büyülerimiz yok. Ama dur. Allah'ım. Gitti lan. Ya abi.
Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Şurada olsun arkadaşlar, ben hemen videoyu başlatayım. Moralim çok bozuk ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen bir sonuncuyu sundu. Şuna bir daha saldırsak keşke ya. Şu 150 binliğe bir bakalım. Oha oha. Bir de güçlü şeyler geliyor ya. Saldıralım bari. Havanı bile yok diyecektim de varmış. Salak ya. Atalım şunu şuraya. Şunları da 1, 2. Bunları böyle sağ. Yarım dünya gibi hilal taktiği yapalım şöyle. Büyücüleri atsam mı? Atayım mı? Burada böyle atayım. Tam %50'ye aldık. Bunu aldık. Bu da soldakini, tamam. %74. Bum. Don bitti. Kim mesaj attı bana, anlamadım. Kim? Bonbon ejder ya. Tamam. Bölüm de kısa oldu ya. 5 dakika falan oldu. Var şunları üretelim. Oğlum ne kadar çabuk oldu. Bir saldırıya da gidebiliriz o zaman. Şunu şimdiden yükseltelim şöyle. Bir gün. Tam bu saatte şey olacak. Yarın. Onun yerine bir saldırı yapalım ya. Kaç yıldızımız oldu? 6'ya 2 iyi bari. Ne kadar çabuk doluyor. Neyse arkadaşlar, bir saldırı daha yapmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de yorgunum bugün, o yüzden biraz böyleyim. Bu belki bugün videosu olmaz. Bugün bir vlog çektim arkadaşlar. Bugün cuma. O yüzden hepinizi seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni sanıyorsunuz kanalıma bakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye bye. Ama bir dakika. Bye bye aynen.